Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videoda Bybit'in Ethereum Trading yarışmasından bahsedeceğim. Ethereum Trading yarışması kapsamında Bybit'in globalinde şu anda bir ilk 100'e giren kişilere 0.05 Ethereum bir ödül veriyor. Bu da yaklaşık 200 dolara falan tekabül ediyor şu anki durumda. Etkinliğin şu anda 13, gördüğünüz gibi 13 günü kalmış. Hesabıma giriş yapmadığım için login olarak gözüküyor. Siz bu şekilde login'den giriş yapıp veya kayıt olup gelip buradan hemen etkinliğe katılıyorsunuz. Etkinliğe katıldıktan sonra zaten ilk şu anda 5 Ağustos'a kadar hem kayıtlar hem de yarışma devam ediyor. Daha sonrasında da ödül dağıtımları Ağustos'un 5'inde yarışma bitiyor. Ağustos'un 6'sından Ağustos'un 20'sine kadar devam ediyor bu şekilde. 20'sine kadar ödülünüzü almış olacaksınız yani. Şu anda 14.000 kişi katılmış globalde toplam. 95.000 dolarlık bir ödül havuzu dağıtılıyor. Şu anda da işte 68 milyonluk bir hacim yapılmış. Henüz çok eski değil etkinlik. Henüz yeni bir etkinlik. Daha yeni başladı. Öyle söyleyeyim. Şu anda rankingi görüyorsunuz. Rankingdeki kişiler şu anda zaten bu etkinliğe katılıp hacim yapan kişiler burada görüyorsunuz zaten. Expected Rewards USDT diyor. 200 dolar kazanıyor. Mesela ilk 100'e kadar böyle kazanıyor. İlk 100'den sonra gördüğünüz gibi 50 USDT'ye düşüyor ödül. Bu ödülleri de zaten bakın mesela 36.000 hacimle şu anda mesela 50 dolar kazanıyor gibi düşünebilirsiniz yani. Buradaki hacim oranına göre de bir ödül kazanıyorsunuz. Sıralamanıza göre. Ödül havuzu da burada gözüküyor zaten. Ödül havuzunda neler var? İlk 100 arası 200 dolar kazanıyor. Yani 0.05 Ethereum. Minimumda aslında şurada en son kolonda listelenen hacimi yapmanız gerekiyor aslında. Onu söylüyor size. Burada mesela en azından diyor mesela bir 100 dolar hacim yap diyor. Burada 200 dolar, burada 500 dolar, burada 1000 dolar. Böyle bir hacim istiyor sizden. Yani zaten bunlar küçük hacimler yani. İlk 100 arası 200 dolar, 101 500 arası 50 dolar, 501 1000 arası 20 dolar, 1000 2000 arası 10 dolar, 2000 5000 arası 5 dolar, 5000 10.000 arası 2 dolar, 10.000 ile 20.000 arası sıralamasanız da 1 dolar ödül kazanıyorsunuz. Bu şekilde bir yapısı var etkinliğin. Etkinliğin aslında mantığı çok basit.
O açıdan direkt olarak söyleyebilirim. Etkinlik bitimi 10 gün içinde ödüller dağıtılacak diyor. 0.05 Ethereum 200 dolar olarak dağıtılacak diyor. Yani Ethereum'un o andaki fiyat değişimi çok önemli değil. Size 200 dolar olarak dağıtılacak. Yani Ethereum düşse bile veya yükselse de 200 dolar olarak dağıtılacak. Etkinliğe katılmanız şart. Birinci seviye KYC yapmanız gerekiyor. Bunlardan bahsediyor. Onu söyleyebilirim. Maksimum 4 tane sub account'la katılabiliyorsunuz diyor. Bir tane de main account'la katılabiliyor. Bir main account'un altındaki 4 sub account'la katılabiliyorsunuz diyor. Bunlardan bahsediyor. Sıfır fee alınan trading pair'ler kabul olmuyor. Hani komisyon ödediğiniz bir türde hacim yapmanız gerekiyor mantıken. Yani bu şekilde söyleyebilirim genel olarak. Onun dışında hani katılan bölgeler falan geliyor. Hani siz de katılabilirsiniz. Hele zaten belli bir hacim yapıyorsanız özellikle yani etkinliğe katıldığınızda hiç yoktan da kazanacaksınız. Zaten hacim yapıyorsunuz ama yani etkinlik özelinde de duruma göre buradaki kazançlara göre hacim yapıp ödülünüzü yine kazanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim yani. Bir ilk 500'e kadar çünkü 50 dolarlık bir ödül veriyor. İlk 1000'e kadar 20 dolarlık bir ödül veriyor. Mesela şu andaki duruma baktığınızda zaten bu veriler çok düşük yani. Bunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yine başka bir etkinlikte daha görüşürüz veya başka bir videoda. İyi günler.